Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Fenerini yakınca daha iyi oldu. Bugün arkadaşlar mangalımızı yaktık ama e, kebap yapmayacağız. Farklı bir şey yapacağız. E, biraz bahçeye gezdireyim diyeceğim ama akşam oldu. Artık şurada tavşanlar var. E, şöyle göstereyim. Ama hiç kimse yok görünürde. Hepsi içeriye gitmişler. Sela veriliyor. Şöyle tut oğlum. Ayağa kalkmam lazım. Arkadaşlar bugün balık pişireceğiz. Balığı ızgarada pişireceğiz. Nasıl ızgarada derseniz, balığı Mustafa arkadaşlarıyla gitti arkadaşlar. Tuttu geldi. Balığa gittiler daha doğrusu. Tuttular getirdiler. Ben de avcarladım. Doğradık. Temizledik. Pişireceğiz şimdi. Arkadaşlar e, balığı anneme sordum işte. Annemle konuşurken anneme sordum. O da dedi ki ne kızım dedi. Izgarada pişirin kebabını yapın dedi. Daha güzel oluyor dedi. Dokunmuyor insana dedi. Ben de tamam dedim. Bunlar kafaları. Mübarek et gibi baksana. Dedi biz dedi geçen dedi öyle yaptık dedi. Izgarada yaptık dedi anne. Çok güzel oldu dedi. Siz de dedi öyle yapın dedi. Kızartma dedi insana dokunuyor da. Mangalı dedi dokunmuyor dedi. Bizim köyde bunun kilosu otuz yok kırk beş liraymış arkadaşlar. Annemgilin orada amcamın oğlu benim balıkçı çünkü. O tutuyor getiriyor, bizim köyde de satıyor isteyenlere. Ben annemle konuştum bugün, dedi kızım dedi burada dedi kırk beş lira dedi. Getirip satıyorlar dedi. Şöyle iki parça kaldı, onları da şöyle şuraya heh, sıkıştıralım. Böyle koydum arkadaşlar. Bunları çevire çevire şimdi pişireceğiz güzelce. İçeride salatamı yaptım. Rümeysa biraz rahatsız, karnı ağrıyor. İçeride salatamı yaptım. Güzelce hazırladım. Ee, bugün pazar vardı. Pazardan da strese. Bizim buraya gelmiyor bu balıklardan maalesef. Ee, söylüyor. Ee, geçen Mustafa birine söylemiş. Dallas'ta mıydı? Dallas'ta birine söylemiş Mustafa. Demiş tamam abi demiş, getirdiğim zaman haber ederim demiş. O da ne geldiği var ne de gittiği var adam. Adam mı oğlan mı çocuk mu her neyse işte. Buralarda böyle şey yok. Pazarda öbür balıklardan var. Hamsi var işte, palamut var. Ee,
Çupra.
Çupra var. Bir de gümüş var.
Gümüş.
Bir de bizim aldığımız neydi o pembe olan?
Gümüş işte.
Yok gümüş değil. Neydi? Ee, gümüş.
Sarı levrek mi ne?
Ne öyle bir şey, değişik bir şeydi ismi. O, o da çok güzeldi. Bu bizim buralarda öyle balıklar var arkadaşlar. Bir de bazen arada bir yılan balığı getiriyorlar. Başka balık yok yani değişik. Salatamı yaptım. Su teresi bugün pazardan bir bağ baktım. Erzin'den getiriyorum dedi adam. Su teresi aldım. Onu da ısladım suya iyice şey yapsın diye. Onu şey yaptım, hazırladım. Üç tane de biber aldıydım. Biberi de şey yaptım. Yarım kilo aldım. Onları da bunun arkasına şimdi ızgaranın üstüne dizeceğim. Uzun uzun zaten. Onları da öyle pişireceğim arkadaşlar. Şunu ben koyayım da geleyim oğlum, aşağıda alayım geleyim. <laughs> Ay üstünde de gene şey yeşil mont. <laughs>
Şahsen ben ona o parayı versem mont üşümesin diye giymem.
Abo Mustafa vallahi şuradan bir şey gitti ha. Kuyruğunu gördüm.
Aha, Abdullah gidiyor valla. Kedi mi? Abdullah'a bak, fırına giriş yapıyor. Evet girdi. <laughs>
Ne ne? Bisiklet mi?
He.
Yanımıza girecek yanımıza. Siz de geçiyorsunuz orada. Kılçıklar var.
Ne diyorsunuz lan? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Gençler. Ne haber be?
Bahar deney böyle güzel olursa de bir daha aldığımızda alabilirsek tabii. Sen yakalamaya gidemezsin de.
Kayıyor kayıyor. Elle tutuyorum kayıyor.
Hmm.
Derin bir de su.
Bu normalde
Arkadaşım şey yaptı, eldiven giydi.
normal bugün şeyde gördüm Mustafa.
Şu inşaat eldivenler var ya.
Baktım nasıl diye, hani şey yakalaması nasıl diye. Adam tutuyor ya, kuyruğundan tutuyor, vış kayıp gidiyor, tutuyor. Bu çok kaygan arkadaşlar.
İşte inşaat eldiveni taktı. Şey yani o önü silikonlu gibi ya.
He.
Kaymıyor. Üç tane tuttu, o kendi payını ayırdı. Bidonuna kattı. Ben de ne yaptım? Bluzu çıkardım.
Sen bluzu mu giydin eline? <laughs>
Bluzu tuttum. Tuttumu dışarı attım. Tuttumu dışarı attım.
Şu şeyde de çok var aslında, vardı daha da.
Dört tane, dört, dört tane tuttuk işte. Ya şey, bir de fazla da e, var da kendilerini belli etmiyorlar, kaçıyorlar. Hızlı yüzüyorlar.
He. Şeyde şurada hatırlıyor musun? Sen o sene şu komşuyla gittik de Adem abiyle gittik de sen yakalayacağım deyip de ayağını he, ayağını kestiydin.
Ayağımı kestiydim ha.
O zaman o balıklar da neydi mübarek, öyle koca kocaydı.
Bir dahaki işte bir dahakine gidersem arkadaşlar diyor haftaya bir daha gidelim diyor da.
Çok oğlum hava soğuk.
Ya sabah aslında sabah onlar yakalanacak anne, akşam gidip de yakalayamam ki.
O sene Hasan dayıngil gelmişler oğlum. Fıstık başağına gelmişler. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra dayın diyor ki fıstık başağını yaptık diyor. Dedim diyor şurada diyor bir şey gözüküyor. Ne o acaba dedim diyor. Gittim diyor. Baktım diyor su çekilmiş iyice. Balçık kalmış sadece. Ama şey kara balıklar içinde dolu. Ondan sonra dayım demiş Murat koş. Burada balık var.
Dolu.
Ya diyor hayvanlar diyor suyu çekilmiş bacı diyor. Vardım ki ne diyor. Ölecekler diyor su kurusa diyor, balçık kurusa diyor. Yakalamışlar atmışlar dışarı. Yakalamışlar atmışlar dışarı. Emmimin oğlu da balıkçı arkadaşlar. Balık satıyor. Normalde de bizim köyde satıyor balığı. Ondan sonra e, şey e, o şey yapmasını temizlemesini biliyor. O temizlemiş. Ondan sonra baktım diyor dayım. Ya diyor Murat diyor almış almış diyor kafalarını atmış diyor. Lan ne yapıyorsun demiş. Ver o kafaları demiş ben yerim <laughs> demiş kafalarını diyor. Ulan diyor bak dedim diyor Hasan diyor kafalarının hepsini toplamış torbaya doldurmuş diyor. İki poşet şöyle şöyleydi arkadaşlar. İki poşet. Do iki poşet amcamın oğlunun. İki poşet de abimin, dolapta bu koyacak yer bulamadım. O zaman geldiler bizde kaldılar iki gün. Ondan sonra fıstık başağı yaptılar. O zaman çektiler gittilerdi.
Yarım torba da bize verdilerdi.
Ay.
Bilmiyorum haftaya hangi gün gideriz, ne zaman şey yaparız.
Gitmesen de olur oğlum. Bulabilsek buradan alacağız. Bulamıyoruz. Burada satılmıyor.
Giderim ya, balık dolu ne Allah Allah. Ama eldivenim var zaten, eldiveni de götürürüm bu sefer. Beş tane tutarsan fazla durmam gelirik. Zaten bunu dört tane tuttum. Öbürü sekiz tane tuttu. Biri üç tane tuttu. Dedi yeter bana dedi. Evdeki de fazla yemiyormuş. Öbürü de, öbürü de beş tane tuttu.
Kimisi balığı seviyor, kimisi sevmiyor.
Ben bir tane daha tutacaktım. Dedim hadi gelin bir daha girek suya dedim. Bir posta daha girek dedim. Onlar dedi. Benim için fark etmez dedi, öbür de. Dedi kardeş dedi hasta olurum, fazla girmesek olur dedi. Ben dedim sıkıntı yok dedim. Haftaya gelirik dedi. Ben tamam dedim.
Soğuk olma, hava soğuk olmazsa.
Ya sabah geç giderik. Ateş yakık zaten orada. Buradan fırından ben biraz sönük köz alıyorum. Onlar da odun, odun çıra getiriyor.
Ben
Ateşi yakıyoruz, ısınıyoruz.
benim rahmetlik babam arkadaşlar balıkçıydı. Balıkçıydı. Biz küçükken balığı çok yerdik. Rahmetlik babam bizim orada üretim deniyor balığa. Üretim balığı diyorlar. Üretim balığı. Bir de böyle sekiz bıyık bundan var. Aman ne balık mübarek. Rahmetlik babam getirirdi. Tadına doyamazdık böyle.
Arkadaşım ne diyor anne? Kahvaltıya oturduk tamam mı?
Kızartırdı mis gibi.
Ağacın gölgesine. Hava güneşliydi ya. Diyor ki hadi balın birini pişirek de yiyek diyor. Lan manyak mısın dedim. Daha şey ya. Bir tane balık tuttu. O tamam mı? Hemen girdi o. Biz de girdik de o biraz ileri gitti. Biz kıyıda bekledik biraz. Soğuttu ya su.
He, o sen o sene baban da bizim köye gittik ya. Daha o zaman siz falan yoktunuz. Köye gittiğimizde şey gelinen amcamın oğlu gelinen baban da gittiydi. Baban dedi ki ne ya dedi balığa gidilir mi dedi, rezillik dedi bu dedi, olmaz dedi böyle dedi. Baban geldi ki ne o bacaklar çemirli şöyle, kollar çemirli. <laughs> Görsen sanki dersin inşaata gidiyor. Salman Gil'le gittiydi o zaman. Şey emmimin Tevfiği, Salman, ondan sonra Mustafa var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Gittilerdi. Ne yapıyorlar akşam ekmekleri?
O büyük.
Götürüyor aile.
Nere?
Ne bileyim.
Ne yapıyor? Satıyor.
Ne bileyim anne. Ne bileyim Cumali.
Arkadaşlar balıkları kızarttık. Kızartmadık daha doğrusu pişirdik.
Bana kızarmış burası.
Düştüğünde mi oldu?
Hmm. Yoktu. Şurada.
Çıktı Sahar. Ararık şimdi.
Kat, kat ediyor.
Ben çekeyim mi?
Yani.
Ben biliyorum ha.
Bak kemiklere bir. Hastanede
Sor bana ben kemiklerini kırdım mı?
Ne ya?
Eline bile, bile çıkmış diyorum. Sen ben çekeyim mi diyorum. He diyor kemiklerimi kır diyor.
Bir şey diyemem ya. İyilik yaramaz da.
Sen kemiklerini kırdın mı ben? Bileğini çektim yerine geldiydi.
Geldiydi.
Ondan karpuzdan gitti.
Şerife.
Uzun nerede?
Hı. Ne bekliyorsunuz, otursana.
Sözde, sözde hoca kim?
Hı?
Sözde.
Bilmiyorum isim verme.
Sözde de isim olmuş lan.
İsim verme, isim verme.
Oha.
Biz başlayalım mı?
Başla.
Ver sen ekmek.
Vay be, ne güzel pişirmişim balığı.
Sen mi pişirdin?
Kim pişirdi ya?
<laughs> Sen video çektin. Al şunu Rümeysa'nın önüne koy. Rümeysa'nın o. Hı. Siz de alın pide ekmeği yiyin.
Ben ekmek yemiyorum.
Ekmek yenmeden yenir mi oğlum?
Diyet yapıyorum. Ben sadece salata yiyeceğim zaten.
Balık yemeyeceğim.
Zayıflamam lazım.
Video kapandıktan sonra görürüz.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Görürsün.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Su teresi de burada arkadaşlar. Erzin'den gelmiş.
Elini.